Rüyada kuaför görmek. Rüyada kuaföre gitmek, rüyayı gören kişinin iş hayatı ya da eğitim hayatı ile ilgili bir yere gideceğine ve gittiği yerde yeni yerler göreceğine ve yeni şeyler deneyeceğine alamet eder. Fakat aynı zamanda rüya sahibinin yaptığı işler ya da ilgilendiği konular ile ilgisi olmadığı halde gereksiz ve boş yere sürekli konuşan veya ve de saçma sapan şeyler yapan ve herhangi vasfı olmayan kişilere de işaret eder. Rüyada kuaföre gidip saç yaptırmak iki farklı şekilde tabir edilir. Bu rüyayı gören genç bir kız ise yakın bir zamanda karşısına çıkacak hayırlı bir kısmet ile evlenme yoluna gideceği, rüya sahibi evli bir kadınsa içinde bulunduğu sıkıntılı ve kötü durumdan yakın bir zaman içinde kurtulacağına ve daha mutlu bir yaşam süreceğini rivayet eder. Rüyada saç kestirmek, bu da iki şekilde yorumlanır. Saç güzel kesilmişse çok güzel ve hayırlı işler yapılacağına alamet eder. Ancak pek iyi bir şekilde kesilmemişse ve rüyanızda bundan memnun değilseniz sıkıntılı zamanlar geçirileceğine, fakat bu sıkıntının bir zaman sonra tekrar başınızdan gideceğine tabir edilir. Rüyada gelinlikle kuaföre giderseniz iş hayatınızda çok zor ve sıkıntılı durumlara düşeceğinizi, durumlardan zararlar görebileceğinizi işaret eder. Bir uyarı rüyasıdır. Bu rüyayı gördüğünüz dönem bir yere yatırım yapmak istiyorsanız lütfen vazgeçin. Rüyada saç boyatmak genel anlamda çevrenizden öğreneceğiniz, sizden saklanan bir sırrın açığa çıkması demektir. Aynı zamanda çevrenizde bir sosyal değişiklik söz konusu olabilir. Arkadaş değişikliği, bazı insanlardan soğuma, bazı başka insanlara yönelme, değişik arkadaşlıklar. Genel anlamda ise rüyada kuaföre gitmek, hayatta, sosyal hayatında değişiklikler, iş hayatında değişiklikler, arkadaşlıklarda değişiklikler anlamına gelir. Yeni bir döneme başladığınızın haberini verir. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.